Donanım Haber'e hoş geldiniz. Tavsiye içeriklerine devam ediyorum. Televizyon tavsiyeleri Kasım 2024 videosuyla karşınızdayım. 55 inçle başlıyoruz. 55 inçle ilk modelim JVC'nin LT55VA7405T modeli. Evet, ismi biraz uzun. 15.300 liraya bulunuyor. Bu televizyonun karmasına baktığımızda 3 panel var. İkisi IPS, biri VA. IPS olanlar Boye'nin F70 ve F20 panelleri. HKC de VA paneliyle karşımızda. Televizyon tazeleme oranı 60 Hz. Bakıldığında temel değerler olarak güzel paneller. Yani bu fiyat segmentinde aldığınızda sizi mutlu edeceklerdir. Ses ve diğer kısımlarda çok özel bir yatırım yok. Ama lisansların hepsi tam bir şekilde yer alıyor. Dolby Vision'ı, Atmos'u bunlardan kısılmamış. MEMC gibi yapay kare hızlandırma teknolojisi de yer alıyor. 2 GB RAM, 8 GB depolama var. Android kısmında çok bir size vaadi yok. Temel uygulamaları çalıştırmak için yeterli. Ama fazlasını aradığınızda bir box ya da stick yatırımına gitmeniz gerekiyor. Yani kısacası 15.000 lira civarında bütçeniz varsa fiyat performans olarak güzel bir seçenek. Sonrasında alternatifi değil aslında. Televizyonlarda şöyle yapıyoruz. Bir tane uygun fiyatlı seçenek, bir tane de gene fiyat performans dengesi korunmuş ama üst seviye özellikler barındıran modelle ilerliyoruz. İlk model 55C755 35.000 liraya bulunuyor. Fiyatında ufak bir artış var. Bu tavsiye içeriklerinin bir yandan da şöyle bir özelliği var. Fiyat takibi de yapabiliyoruz. Yani şu ay bu fiyatmış, bu ay bu fiyatmış diye. Böylelikle sizin aslında o takip ettiğiniz bir ürünse ya da almayı düşünüyorsanız, araştırıyorsanız da fikir edinme açısından iyi bir detay oluyor bu tavsiye videoları. 55 inç China Star Optoelectronics bir paneli var. 144 Hz bir panel. Bakıldığında o yüksek herzi alıyoruz ve HDMI 2.1 gibi, VRR gibi, ALLM gibi yeni konsollarla güzel olarak kullanabileceğimiz yazılım özellikleri de var. Yazılım özellikleri demişken Dolby Vision'ıydı, Dolby Vision IQ gibiydi. Dolby Vision IQ'yu biraz açmak lazım. Ortamın parlaklığına göre ekranın ayarlarını değiştirebilen bir Dolby Vision teknolojisi. Tüm bunlar bir araya geldiğinde üstelik Android kısmında da 3 GB RAM, 30 GB depolama gibi MediaTek'in de iyi bir işlemcisi yer alıyor. Burada bir ekstra bir yatırım yapmaya da gerek duydurmuyor. Kısacası 35.000 liraya alabileceğiniz en dolu televizyonlardan biri. Hatta mini LED teknolojisinde kullanıyor ama bölge sayısı görece az olduğu için o siyahı tam anlamıyla siyah göremiyorsunuz. Ancak standart bir LED televizyonla kıyasladığınızda siyah başarısı onlara oranla çok yüksek bir şekilde yer alıyor. 65 inçe geldik. Gene bir JVC modeli var. LT65 veya 7405T modeli 20.000 liraya bulunuyor tam anlamıyla bu fiyatta. Tipik zorlu üretim bir televizyon özellikleri taşıyor. Temel bütün lisansları ve özellikleri destekliyor. Android kısmında yatırıma ihtiyaç duyuyor ama 20.000 liraya da 65 inç görece nitelikli diyebileceğimiz bir paneli Bu fiyata elde ediyorsunuz. Kısacası 20.000 liraya cazip bir seçenek. 65 inç'in üst seviye özellikler barındıran televizyonunda gene TCL ile devam ediyoruz. 65C755, 55C755'in büyük hali olarak yorumlanabilir. Aralarındaki fark mini LED'deki bölge sayısının farklılığı. Burada daha fazla bölge var 65 inçte ama ekran boyutuyla orantıladığında sayı orantısı olarak çok fazla bir fark yok. Ama benim birebir gözlemimde 65 inçin siyahları 55 inç olanına göre daha doygundu. Aralarındaki temel farkı böyle yorumlayabiliriz. Onun dışında temel tüm donanımları iki modelinde aynı. Bakıldığında Android kısmı güzel. Ses kısmında evet çok ses konusunda iyi bir model diyemeyiz ama temel nitelikler anlamında ses konusunda da iyi bir model. Bakıldığında parlaklıkları da 1000 nitleri geçebilen parlaklıklar. Bu fiyatta televizyonlarda bu özellikleri görmek zaten iyi. Kısacası 65 inçte nitelikli bir televizyonum olsun diyorsanız ve çok para da harcamak istemiyorsanız 47.000 liraya tavında bir seçenek. Normalde biliyorsunuz bu tavsiye videolarında 70 inç üstü seçenekler de oluyordu ama bu ay aklıma yatan bir 70 inç üstü televizyon bulamadım. O sebeple bu ay 70 inç plus kategorisini pas geçiyoruz ve bundan sonra boyuta değil niteliğe bakacağız. Mini LED ve OLED diye devam edeceğiz. Mini LED'de ilk modelim 55QN90D, diğer modelde 65QN90D, birbirlerinin büyük halleri diyebiliriz. Bakıldığında Tizen'i güncel olarak barındırıyorlar. Ses konusunda 60 wattlık bir ses sistemleri var. Ses konusunda üzmeyeceklerdir. Dolby Vision lisansı yok. Eğer bir içerik platformunda HDR tüketmek istiyorsanız tam anlamıyla HDR'dan faydalanamayacaksınız. Değişken parlaklığa sahipler. 2000 nit tepe parlaklığı görebiliyorlar. Bunlar yüksek değerler. Bakıldığında 50 küsür binle 70 bin lira arası fiyatları var ikisinin. Bu fiyat aralığında nitelikli bir mini LED televizyon almak istiyorsanız ilk seçenekleriniz arasında olmalılar bence. Çünkü sundukları özellikler ve görüntü başarımları çok iyi modellerin. Son başlığımız ve benim için en can alıcı nokta OLED konusu. OLED'de geçen ay size şöyle demiştim CS3'ten bahsederken. Daha ucuz OLED LG televizyonlar piyasaya girmiş. Fiyat makasının açılmasını bekliyorum demiştim. O fiyat makası yaklaşık 10.000 lira dolaylarına açılmış durumda. Şu an CS3 veya 53.000 56.000 lira bantlarında gezerken bu bahsedeceğim OLED 55B46LA modeli 46.000 liralarda bulunuyor. Evet, ismiyle biraz denk gelmiş fiyatı. Bakıldığında CS3 veya'dan daha zayıf bir model aslında. Gerek sesi olsun, kullanılan panelin nesli olsun noktalarında geride kalıyor ama 46.000 liraya nitelikli bir OLED televizyon alıyorsunuz gene. O yüzden tavsiyede yer alıyor zaten. 120 Hz bir paneli yer alıyor. Renk doğruluğu DCI-P3 %99, gecikme 0.1 ms. Bu konularda değil, gerçek 10 bit. 240 ile 680 nit arası değişen bir parlaklığa sahip. OLED'lerde bu durum çok normal. Sabit bir parlaklık sunamıyorlar size. Isınma durumuna ve çalışma durumlarına göre parlaklıkları otomatik olarak değiştiriyorlar.
Çok parlak bir model diyemem ama uygun fiyatlı bir OLED televizyon için de 600 küsür nitler iyi sayabiliriz kapalı bir ortamda. Güncel görüntü lisansları ve oyuna bağlı işte VRR, HFR gibi özelliklerinde olmasıyla bir artısı. HDMI 2.1'ler zaten konsollarınızı bağlamak için bir noksanları yok. Güzelce kullanabilirsiniz konsollarınızla. Bu modelle ilgili eleştireceğim bir nokta, Alpha 8 işlemcisini kullanıyor webOS tarafında. Bu biraz kısılmış bir versiyon. Uygun fiyatlı olmasından sebeplerinden biri de bu. İşlemci tarafında bir tasarrufa gidilmiş. webOS sürümü 24. Sihirli kumanda LG'lerde alameti farikadır bilirsiniz. Bu modellerde de devam ediyor. Ses konusunda hiçbir şey yapmamışlar ama 20 wattlık standart bir hoparlörü var. Buna bir soundbar yatırımı yapmak gerekebilir. Görüntü deneyiminiz iyi olacak ama ses deneyimini de arttırmak lazım. O sebeple bu tavsiyeyi veriyorum. Kısacası düşük bütçeye güzel, yeni sayılabilecek, yeni sayılabilecek değil hatta 2024 çıkışlı yeni diyebiliriz direkt. Mantıklı bir model. Sonraki 65 modeli de onun aslında devam modeli. 65B 46LA ama bu sefer fiyat paralel şekilde ilerlemiyor. 63.500 liraya çıkıyor. Bu da 65 inç güncel panelli bir OLED televizyon almak istediğinizde en uygun fiyatlardan biri. Güncel diyorum ama şu detayı açmak lazım. Bu televizyon 2024 model yılında güncel bir model. Lakin içerisinde kullanılan panel eski nesil bir panel. Hatta burada CS3VA ile kıyaslamıştık. CS3VA'da LG'nin OLED Evo serisi daha yeni nesil bir panel yer alırken burada daha eski nesil standart bir OLED panelden bahsediyoruz. Böyle bir fark var yapısal olarak ama size OLED'in sunduğu temel bütün yapısal avantajları bu panellerde sunacaktır. Orada fiyata yedirdiğimiz konuda olduğumuzu atlamamak lazım. Temel nitelikleri birebir 55 inç modeliyle aynı, o konuda bir fark yok. İşte kullanılan webOS, işlemci gibi detaylar da aynı. İşte sihirli kumandasına kadar birebir aynı televizyon. Sadece panel büyüyor. O konuyu atlamayın. Kısacası OLED'de düşük bütçeye panel performans diyelim bunlara. İyi bir panel alıyorsunuz ama televizyon nitelikleri olarak bu fiyata bakıldığında bazı konulardan ciddi anlamda kırpılmış bir model görüyorsunuz. Kısacası bu iki televizyonu OLED konusunda şerhli ama uygun fiyatlı tavsiye olarak söyleyebilirim. Bu iki modelle birlikte televizyon tavsiyelerinin bu ay sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.